Bu projeyle yüz binlerce, milyonlarca insana ulaşarak nice hayatları değiştirebileceğimize ve bilinçli nesiller yetiştirilmesine katkıda bulunacağımıza inanıyoruz.
Vatandaşın evine, onun mahallesine, ayağına gidip bu toplum bilinçlendirme çalışmalarını orada yapmaya çalışıyoruz. Bizim açıkçası bir hayalimiz var. Biz gelecekte afete dayanıklı bir toplum olmasını istiyoruz Türkiye'nin.
Hayata devam Türkiye.
Bugüne kadar yapılan en kapsamlı projelerden bir tanesi.
AKUT'un, bunu arkadaşlarımızın tamamı gönüllü çalışıyorlar. İnsanlara hizmet vermek istiyorlar. O nedenle ben onları yürekten kutluyorum. Hep beraber güzel Türkiye'yi kurmak üzere yola çıktık.
Biz tüm Türkiye'yi AKUT'lu yapmak gibi bir kararlılıkla yola devam ediyorsunuz. Aksigorta'nın duyarlılığı da önemli. Bu bir fedakarlık isteyen bir iş. Özveriyle yapılan bir iş. Kolay bir iş değil.
Gördüğümüz ilgi onu gösteriyor ki biz bu projeyi çok daha e, geniş kapsamda Türkiye'nin farklı illerine, farklı bölgelerine yaymak istiyoruz.
Türkiye'nin bütün illerine, bütün bölgelerine yayarak devam etmeniz için biz de üstümüze düşen desteği size vermek zorundayız diye düşünüyorum.
Yani yolun üçte, üçte birini hemen hemen aldık.
Bugün Adana'dayız. Ee, yarın Seyhan'da, öbürsü gün Ceyhan'dayız.
Çünkü Türkiye bir deprem ülkesi. Deprem olacak bu sualini sormak yerine deprem olacak gerçeğini kabul edip büyüklüğü ne olursa olsun depremden korunmak mümkün. Ben bunu e, özellikle çocuklara empoze etmeye çalışıyorum.
Ama afetler konusunda da bir bilgi toplumu haline gelmek zorundayız. Başka şansımız yok.
Buralara bizi bilgilendirmek için geldiğiniz için Aksigorta ve AKUT'a teşekkür eder.
Ne yapacağımızı pek bilmiyoruz yani. Sizlerin sayesinde inşallah bilinçleneceğiz.
Sayenizde bilgilenmiş olduk. Teşekkür ediyoruz.
Ben bu seminerde afetlerde neler yapmam gerektiğini öğrendim.
Çok sağ olun. Ağzınıza, elinize, yüreğinize sağlık.
Net bir mesaj veriyor yani her her kesimden insan e, izlediğinde e, anlayabiliyor yani.
Çok güzeldi, keyifliydi. Hem eğlendirdi hem öğretti.
Akut ve Aksigorta'ya teşekkür ederiz.